Hep Futbol kanalından herkese merhabalar yeniden. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Merhaba abi.
Ee, şimdi de kadro önerisiyle sizlerle birlikte olacağız diyelim. Abi hemen başlayabiliriz. Geçebiliriz önerilerimize.
Tamamdır. Paylaşalım ekranımızı abi.
Evet. Ekranımız geldi.
Ve e, benim kaleci defans hattım şöyle.
Ve senin kaleci defans hattı.
Galatasaray ve Beşiktaş'a güvendim bu hafta.
Hı hı.
Beşiktaş'ta kaleye Ersin'i aldım. Galatasaray'dan da Muslera'yı aldım. Savunmaya Donk'u aldım Galatasaray'dan. Şimdi Kolkır var Alanyaspor'da. Savunmada biliyorsun o da iyi bir oyuncu. Sürekli zaten kadromuza yer vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Ee, Alanya gol yiyebilir Erzurum'dan ama onu kadroya aldım. Ravil Tagir var Başakşehir'de. Bu hafta maçında gol, golsüz bitebileceğini düşünüyorum. Ya da çok e, kısa bir skorla bitebilir diye. Tagir'i aldım çünkü diğer oyuncuların oynayıp oynamayacağı belli değil Başakşehir'de.
Hı hı.
Epriano'nun falan, Ponç'un falan. O yüzden Tagir'i aldım.
Hı hı.
Bu hafta oynadı. Bir de Gaziantep'ten Oğuz Ceylan'ı aldım defans.
Hı hı.
Beşiktaş'tan kimseye yer vermek istemedim abi.
E, gol yiyeceğini düşündüğün için sanırım.
Yani evet, bir de beğenmedim Beşiktaş'ın defansını. Galatasaray maçında bakmayın, Galatasaray daha da atabilirdi.
Doğru, evet. İyi oynadı Galatasaray. Abi ben de ilk başta hem Galatasaray'a hem Beşiktaş'a güvenerek böyle bir dörtlü sekiz oyuncuyu onlardan yaptım. Sonra şey dedim. Yani bu hafta zaten herkes bu iki takıma güvenerek onların oyuncularını alacak. Belli başlı oyuncularını. O nedenle mesela Malatya'yı kimse tahmin edemezdi bu hafta. Hani dört sıfır yeneceğini. Hani öyle bir sürpriz.
Mümkün değil ya. Mümkün değil.
Aynen. Yani öyle bir sürpriz olur mu olmaz mı diye bu sefer sürpriz bir kadro yapayım dedim. Sonra en son yine Galatasaray Beşiktaş'tan bir iki tane ekledim derken böyle karma bir kadro çıktı ortaya. Ben de Alanya'nın hani net bir şekilde galip geleceğini düşündüğüm için Alanya'da Marafona'yı ve Steven Caulker'ı tercih ettim. Ve ben Ankara Gücü'nün hani bu hafta Kasımpaşa karşısında galip gelebileceğini düşünüyorum. O nedenle Kitsu'yu aldım Ankara Gücü'nden. Hem gol hem asist yapabilir diye. Ee, Serkan'ı Trabzonspor'dan aldım. Asist yapma ihtimali var ve benim e, futbol kahinimde çok fazla bir hani bilemeyince e, ücretim, kadro değerim de pardon bütçem de azalmış. O bütçeyi de dengelemek için Serkan'ı da tercih ettim. Defansta iki milyon euroluk değeriyle ve kaleye garanti olsun diye Muslera'yı. Beşiktaş'tan da gol yiyebilir Beşiktaş ama Rozier'in asist yapacağını herkes biliyor zaten. Asist yapabilir diye de Rozier'i aldım.
Orta sahada ben üç beş iki oynayacağım bu arada. İlk defans yaparken üç dört üç diye düşünüyordum. Sonradan üç beş ikiye döndüm.
Evet.
Orta sahayı söyleyeyim. Gaziantep'ten Maxim'i aldım. Artık ligin son maçları Maxim'i de bir transfer için e, transferin gözde isimlerinden biri olacak biliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ben bu haftaki performansından bu hafta performans göstereceğini düşünüyorum Maxim'in. Fenerbahçe'de İrfan Can'ı bu hafta çok beğendim. Çok iyiydi İrfan Can. Hakikaten yani e, maçı doksan dakika izledim zaten biliyorsun. Bayağı da memnun kaldım İrfan Can'ın performansından.
Hı hı. Abi sazı eline aldı diyebilir miyiz İrfan Can için?
Abi diyebiliriz ki hani yaptığı sırf asist için söylemiyorum bunu. Hani evet Valencia asist yaptı doksan altı altıda ama ondan bahsetmiyorum. Maçı içerisinde çok etkiliydi İrfan Can.
Evet.
Babel e, Galatasaray'da formda bu hafta gol de attı. Yine onu oynatacaktır Fatih Terim. Babel'i aldım.
Hı hı.
Beşiktaş'tan Ghezzal için çok da fazla söyleyecek hiçbir şey yok yani artık. E, Ghezzal'ın durumu belli.
Hı hı.
E, Ghezzal sonuçta duran topları kullanıyor, penaltıyı kullanıyor, frikik atıyor, her şeyi o atıyor.
Hı hı.
Gençler Birliği'nden Sefa Yılmaz'ı aldım.
Hı hı.
Sefa'yı çünkü Gençler Birliği'nin bu hafta dediğim gibi Göztepe karşısında galip geleceğini düşünüyorum. O yüzden onu aldım. Bir de Hajradinovic aldım Kasımpaşa'dan.
Hı hı.
O da bayağı formda. Kasımpaşa'da Hajradinovic de ilk on birinde yer verdi.
Hı hı. Evet. Abi ben de Ankara Gücü'nden bahsetmiştim. E, Paintsil'i aldım. Sürpriz bir tercih olması için. Aslında hani birkaç tane gol atar da bana bir puan kazandırır diye beklentim var. Ve Sabah'ı aldım. E, Ankara Gücü'nde forvet şu anda Badji oynuyor ama e, çok forvetlik bir durum olmuyor. Genelde orta sahalar gol atıyor. O nedenle bu iki oyuncuyu da tercih ettim. Abdülkadir Ömür hani bu hafta golünü attı e, ve malum Euro iki bin yirmi bire gitmeyi istiyor. E, o nedenle önümüzdeki hafta da yine ilk on bir oynayacaktır ve hani skor üretmek için çaba gösterecektir diye Ömür'ü aldım. Ve Beşiktaş'tan hani garanti skor adamı Ghezzal'ı tercih ettim. Ben de aynı şekilde Antep'in e, galip gelebileceğini düşündüğüm için Maxim'i e, burada tercih ettim.
Sen Abdülkadir'in bu hafta gol bulabileceğini söylemiştin ha.
Evet, aynen. Doğru. Yani çünkü şey Euro iki bin yirmi bir için zaten e, ekstra bir çalışma sarf etti ve erken sahalara döndü. Olması gerekenden daha erken döndü ve şu anda da tek amacı Euro iki bin yirmi bir kadrosunda olmak. O nedenle maçlarda ekstra bir efor sarf edecektir. Bu Konya maçı için de geçerli.
Orada da zaten kendini gösterebileceği iki maç kaldı sadece. Başka maç yok yani.
A- aynen öyle abi, aynen.
Ve benim forvet hattım Beşiktaş'tan Larin. Aboubakar gene oynamayacak çünkü.
Hı hı.
Ee, Fenerbahçe'den Valencia. Valencia gerçekten çok formda, çok iyi durumda, çok fit durumda. Bir de Kasımpaşa'dan Telin'i aldım. Kaptan olarak da Gaziantep'ten Maxim'i kaptan olarak koydum.
Hı hı.
Yedek olarak da Hajradinovic var.
Hı hı.
Aslında Maxim'in belki kaptan olması çok sürpriz olmayabilir ama Hajradinovic girerse oradan belki sürpriz olabilir.
Evet, Hajradinovic de geçen bir önceki hafta mı iki gol atmıştı değil mi? Yani olabilir.
Evet, evet.
Ben de abi e, ön tarafta Göztepe'nin kazanacağını düşünüyordum dediğim gibi. E, Göztepe'den Jahovic'i, Alanya'dan Mustafa Pektemek'i, Antep'ten Muhammed Demir'i ve Galatasaray'dan da garanti skor gibi gördüğüm Falcao'yu aldım. Falcao'yu buraya en son ekledim. O dedim hani karma bir kadro oldu dedim ya.
Orada işte Muslera, Rozier, Ghezzal ve Falcao en son eklediğim oyuncular. Onun dışında genel itibariyle sürpriz olarak değerlendirebileceğim oyuncuları koymaya çalıştım diyebilirim kadroma.
Şimdi ben üç dört üç yapmıştım. Falcao üçüncü forvetimdi benim. Hani diğer forvetimdi. Yalnız bütçe yetmedi. Bu sefer üç beş ikiye döndüm.
Hı hı.
Orta sahaya Gençler Birliği'nden Sefa'yı ekleyip forvetten Falcao'yu çıkarttım mesela. Hani maliyetten dolayı.
Hı. Evet, aynen. Bende de işte ben o maliyetten dolayı ben Serkan Asan'ı defansa aldım. Bildiğim net iki milyonluk adam diye. Ee, ben de böyle bu şekilde değerlendirdim kadromu.
Tamamdır.
Evet. Ee, bu arada Eren'in yorumlarını da okuyalım ve kapatabiliriz. Ankaragücü ve Gençler küme düşecek ama Ankaragücü kıl payı kurtarabilir demiş. Bir de Abdülkadir inşallah bir daha sakatlanmaz. Avcı Cengiz'i gönderdi, sıra Abdülkadir'de demiş. İnşallah bakalım. Ee, inşallah hiçbir oyuncu sakatlanmasın zaten, sakatlık olmasın diyebiliriz. Arkadaşlar çok teşekkür ettik. Görüşmek üzere. Abi ağzına sağlık.
Eyvallah abi. Görüşürüz.